Yatırımlarınız ile geleceğinizi planlayabilmek, finansal olarak mantıklı adımlar atabilmek, doğru zamanda doğru yatırımı yaparak hayallerinize ulaşabilmek için BYİNAN Bitcoin ve danışmanlık hizmetleri. Sevgili dostlarım merhaba. Öncelikle Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyor. Hayırlara vesile olması dileğiyle yayınıma başlıyorum. Sevgili dostlarım merhaba. Bugünkü yayınımıza Bitcoin'den konuşarak yayına başlamak istiyoruz. Öncelikle 30.400'de bir iğne geldi ve bu düşüş, küçük çaplı bir düşüş tüm altcoin'leri de geri çekti. Ama 30.400'de gelen tepki alımıyla 30.700 ve 31.000'e doğru bir tepki alımları devam ediyor. Bu Bitcoin'in bu fiyata düşmesini ben size şöyle bir örnekle çok daha iyi anlatmak istiyorum. Ki o zaman benim düşüncelerimi, Bitcoin'e bakış açımı da görmüş olacaksınız. Düşünün ki yarın sabah uyandınız ve uyandığınızda çeyrek altının 850 Türk Lirasından 250 Türk Lirasına düştüğünü gördünüz. Ve bu 250 lira 2 ay, 3 ay boyunca hep böyle devam edecek. Ama 6 ay sonrasında ya da 8 ay sonrasında o çeyrek altın 1000 liraya oturacak. Böyle bir senaryo üretelim. Böyle bir senaryoda ne yapardınız? Elinizdeki çeyrek altın varsa 7 ay 8 ay tutardınız. Nakitiniz varsa alım yapar yine 7 ay 8 ay tutardınız. Şu an Bitcoin'in fiyatı ve altcoin'lerin fiyatı işte bana tam bu şekilde görünüyor. Bir çeyrek altının 850 Türk Lirasından 250 Türk Lirasına düşmüş gibi. Ve Mayıs'tan beri piyasamız bir korku havası yarattılar. Bu korku havası da Çin'den gelen madenciliği yasaklama, baskı, işte Ethereum madenciliği ile ilgili birçok madenciliğin yasaklanmasıyla ilgili piyasayı bayağı bir geri çektiler. Ama kripto piyasasının, Bitcoin piyasasının şöyle en ana kuralı vardır. Her düşüşün bir de sert çıkışı olur. Ve zannımca Temmuz sonu, Ağustos başında güzel bir yükselişin başlayacağını, sonrasında da Ağustos sonuna kadar, Eylül başına kadar güzel bir rally'nin bizi beklediğini düşünüyorum. Kripto para işi, Bitcoin işi tamamen sabır, çelik gibi sabır işidir.
Hatta geçenlerde böyle gördüğüm birkaç yorumda şöyle bir yorum görmüştüm. Şöyle bir yazıya denk gelmiştim. Krediyle, borçla aldığı bir coin'in düşmesinden dolayı yandım bittim. Ve ben bir yıldır çoğu videomda da üstüne basa basa söylüyorum. Kredi kartıyla, kredi kartından çektiğiniz nakitle, krediyle, arkadaşınızdan, sağınızdan, solunuzdan aldığınız borçla kripto para dünyasına yatırım yapılmaz. Zaten yatırımın mantığına derstir. Tek kripto para değil. Hangi yatırım aracını kullanırsanız kullanın, borçla yapılan bir yatırım hayırlı bir sonuç vermez. Kripto para işi de aynen bu şekilde. Bunu bilerek belirttim ki hani burada Temmuz sonu Ağustos başında bir yükseliş bekliyoruz. Ve artık piyasanın bir toparlanma neden bekliyoruz? Bakın Amerika bile şu an veya Çin'den bahsedeyim. Çin madenciliği yasaklarken Bitcoin ve kripto paraları düşürmeye uğraşırken bir taraftan da kendi dijital coin'ini çıkarmaya çalışıyor. Burada aslında nasıl bir çelişki var görüyorsunuz değil mi? Hem madenciliği yasaklayacaksınız ama bir taraftan da kendi dijital paranızı çıkartacaksınız. O yüzden kripto para dünyası şu an sadece dip yaptı. Ama bu fiyatlar benim için, benim kendi görüşlerim ve düşüncelerim için çok güzel fiyatlar. Yeter ki doğru noktada alınıp doğru noktada satmayı bilin. Bitcoin'den birazcık da artık Chiliz'e geçmek istiyorum. CHZ'den bahsetmek istiyorum. Chiliz, ben çoğu videomda da söylüyorum. CHZ'yi çoğu videomda söylüyorum. Daha öncesinde Chainlink, Link Coin'ini, Ripple'ı bahsettiğim gibi Chiliz de benim portföyümdeki en ana yani majör coin'lerden, ana coin'lerden bir tanesi. Belki de benim kendi kripto para dünyamdaki yapı taşlarından. Evet, şu an fiyatı düştü. Diğer kripto paralar gibi. O da bu düşüşten nasibini aldı. Ama şu anın 23 cent, 24 cent, 25 centler Chiliz'in gerçek değeri değil sevgili dostlarım. Ve bugün daha yeni bir haber çıkmaya başladı. Chiliz'in Arsenal'in coin'ini de çıkarmaya başladığını, çıkartacağının haberi gelmeye başladı. Ve önümüzde Şampiyonlar Ligi maçları var. Düşünsenize, Paris Saint Germain'in maçı var, Barcelona'nın maçı var. Şampiyonlar Ligi'ni bakalım kim kazanacak? Bu maçların bile emin olun ki hem o fan tokenlerine hem de Chiliz'in fiyatına etkisi olacaktır. Arsenal'in de coin'inin çıkması Ve ne kadar çok yayılırsa Chiliz'in değeri o kadar artacak. Bir de şöyle düşünsenize, tüm takımlar bittikten sonra, birçok takımın coin'ini çıkardıktan sonra ya bir de coin yakma işine giderlerse, yani piyasada Chiliz'in adet sayısını azaltma olayına giderlerse fiyatı sizce ne olur? Ve var Chiliz'e rakip olmaya çalışan birkaç tane böyle coincik diyorum artık ben onlara, coincikler var. Ama ben portföyüme sağlam coinleri tercih ettiğim için Chiliz'i sizlere aktardım, sizlere anlatmaya çalışıyorum. Hele bir de Chiliz'in Arsenal tokeni çıkarsa ileride sadece Real Madrid, ki benim de beklediğim bu, Real Madrid'in coin'inin çıkması. Barcelona'nın coin'i Chiliz üzerinden çıktı. Manchester City'nin coin'ini oradan, Chiliz'den çıktı. Paris Saint Germain'i var, Atletico Madrid'i var. Üzerine şimdi Arsenal geliyor. Daha yakında kim bilir hangi kulüplerin coinleri Chiliz borsasında ve Chiliz'in coin ve Chiliz'in üzerinden çıkacak. Bakın bunlar çok büyük etkenler. Çünkü bu coinler Chiliz'le alınıp Chiliz'le satılıyor. Yatırımın en temel mantığı neydi? Ne kadar alınıp satılan coin o kadar değerlidir. Alınmayan ve satılmayan coin değersizdir. Sevgili dostlarım, bir konudan daha bahsetmek istiyorum sizlere. Şu an YouTube'da önüne gelen kriptocu olduğu çıktı. Önüne gelen Bitcoin uzmanı diye işte bir video paylaşıp paylaşıp duruyor. Bunların içinde işinin ehli olan, işini hakkıyla yapan insanlar var ve o insanları tenzih ediyorum. Ama onun haricindekilerden biraz uzak durmanızı. En basiti kafanızı allak bullak yaparlar. Duygularınız, düşünceleriniz, yapacağınız yatırım varsa bile yapmazsınız. Çünkü önüne gelende şöyle bir düşünce var. Bir iki video paylaşayım, birkaç bin görüntülenme alayım, belki para kazanırım. Yani amaç sizlere o videoyu izlettirmeye çalışıp görüntülenme ve görüntülenmeden de 3-5 kuruş para kazanmak. Kimisi gider kapak fotoğrafına kadın fotoğrafı koyar. Kimisi roket fotoğrafları koyar. Bakın bunların mantığı sadece sizlere o videoyu izletmek. Yoksa gerçekten de sağlıklı bir bilgi vermek değil. Veya sizlere bir fayda sağlamak değil. Sadece görüntülenme kazanabilmek. Ve görüntülenme kazanabilmek adına şu an 1000'den fazla kripto para ve Bitcoin ile ilgili 1000'den fazla kanal oluştu. Bunların da çoğu gerçekten yani piyasadan daha 3-5 ay olmuş piyasaya çıkalı ve daha kripto paranın aslında ne tarihini bilir, Ne nasıl üretildiğini bilir. Ne kripto paranın, Bitcoin'in ne olduğunu bilir. Birkaç makale, birkaç da sağdan soldan edindiği bilgiyle yayın yapmaya çalışır. Herkese saygımız var. Dediğim gibi işini düzgün yapan, düzgün anlatan herkese benim saygım sonsuzdur. Ama kimisi de çıkar, işte böyle bizim gibi bu piyasanın duayenlerine laf atarak, karalama yaparak görüntülenme almaya çalışacağını sanır. Bakın sevgili dostlarım, birilerini kötüleyerek sizlere cicili bicili görünmeye çalışan insanlardan uzak durun. Hayır gelmez o insanlardan size. Zaten artık önüne gelen yayın yapmaya başladı. Önüne gelen bilip bilmeden kripto parada konuşmaya başladı. Ama gerçek yayıncılık, size küçük bir örnekle bahsedeceğim. Geçmişte Ripple düşerken birçoğu korkusundan dolayı Ripple yanıp bitecek, kül olacak demişlerdi böyle bir senaryo yaşamıştık biz 2020'nin Aralık ayında. Önüne gelen, hatta bazıları yok Ripple'da ışıkları kapatın gibi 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 konuşmalar yapmışlardı. O gün ben ve sadece birkaç kişi haricinde herkes Ripple'ı kötülerken sadece bizler Ripple'ın yok olmayacağını, kaybolmayacağını söylemiştik. İşte sizlere anlatmaya çalıştığımızda bu. İş bilenin, kılıç kuşananın diye bir çok güzel atasözümüz vardır. Ben de bu yayınımı bu atasözüyle bitirmek istiyorum. Sevgili dostlarım, çok yakında çok güzel yükselişlerle sizlerle yeni yayında birlikte olmak dileğiyle. İyi akşamlarda kalın, iyi günlerde kalın. Her şeyden önce sağlıcakla kalın.